Sayılmayız parmak ile.
Tükenmeyiz kırmak ile.
Taşramızdan sormak ile. Kimse bilmez ahvalimiz. Erenler yolun güderiz.
Çekilip Hakk'a gideriz.
Gazaya ekber ederiz.
İmam Ali'dir ulumuz.
Bak kızım, dinle onları.
Erenlerin çoktur yolu. Cümlesine dedik deli. Gören bizi sanır deli. Usludan yeğdir delimiz. Vatan uğruna can alıp can veren kahramanlar için. Atış serbest.
Galip.
Komutanım.
Ne işin var senin oğlum burada? Çiğdem'le operasyonda çıkmışsın.
Ben çıktım komutanım da
Dahası ne oğlum? Raporun yok mu senin?
raporum yani bugün bitti sayılır.
Bitti sayılır. Hepiniz manyaksınız oğlum. Aranızda bir tane akıllı adam yok ha. Bitti sayılırmış.
Komutanım ben sivilde yani tek başına ne yapılır bilmiyorum. Evde de duramıyorum. Burası bana iyi geliyor.
Tamam ama yine de dikkat et kendine, tamam mı evlat? Hadi iyi geceler.
Emredersiniz komutanım. Sağ olun komutanım. Bayındır.
Emredin komutanım.
Taze çayın var mı?
Olmaz mı komutanım? Çay sizin içiniz olsun komutanım.
Senin enteresan adamsın Bayındır ya. Enteresan adamsın.
Estağfurullah komutanım. O sizin güzel bakışınız yani komutanım.
Eyvallah.
Komutanım ya.
Heh.
Kopuz Albay komutanım dedi de sizin böyle raporunuz varmış galiba ama siz yine de görevinizin başındaymışsınız komutanım.
Evet.
Allah komutanım, benim raporum olsa ben yatarım. Ya biliyorsunuz da komutanım öyle böyle de değil ha. 3 gün 3 gece hiç uyanmadan yatarım yani komutanım. Ben burada çok yoruldum komutanım ya. Bildiğiniz eskidim vallahi billahi çok yoruldum komutanım ya.
Ya.
Bayındır. Ya seni burada çok çalıştırıyorlar değil mi? Senin iş yükünü azaltmamız lazım.
Değil mi? Değil mi komutanım?
Değil mi? Değil mi? Evet, evet. Evet. Evet, hadi yürü.
Komutanım öyle böyle değil ya. Olgun aklı beş karış havada. Hiç ilgilenmiyor. Bir de yeni yeter astsubay geldi. Anamızı ağlattı komutanım öyle.
Size gerçekten eğitim böyle bayağı.
Eğitim ne demek? Anamdan emdiğim süt burnumdan geldi komutanım ya. Geçen var ya bildiğim böyle kapkara oldum. Her tarafım çamur oldu komutanım ya. Ağzımdan çakıl taşı çıktı ya komutanım. Daha ötesi yok ya. Vallahi billahi komutanım.
Aa Bayındır ya.
Bana bak Kuzgun. Eğer bir kez daha kişisel problemler işin içine girerse seninle çalışmam.
Siz Amerikalılar patron olmaya ne kadar meraklısınız öyle.
Çünkü biz patronuz. Unutma Kuzgun, senin patronun benim.
Benden ne istiyorsun?
Plan şu, diyelim ki Türkler Suriye'de bir katliam yapacaklar. Sivilleri öldürecekler. Çok sivil. Kadınlar, çocuklar. It's going to be so awful, so devastating, so bloody that the next morning, when people all over the world wake up and open their newspapers and see what happened, everyone is going to hate the Turks.
Okey. Ben bu işin neresindeyim?
Bu katliamı onların yerine sen yapacaksın. Ve bütün dünyaya Türkler yapmış gibi göstereceğiz.
Seve seve Cortez. Seve seve.
Önceliğin bu. O kadar. O kadın ve albay hakkında hiçbir şey duymak istemiyorum. Anladın mı beni?
İkisi de bitecek. Bitecek.
Doğan.
Emredin komutanım.
Helikopter gelmek üzeredir. Her şey hazır mı?
Hazır komutanım, eksiksiz.
Aferin, güzel.
Sağ olun komutanım.
Yeter astsubayın baklavaları ha. Konuşacağız bunu seninle Bayındır. Konuşacağız.
Emredersiniz komutanım. Ben dilim kopaydı da konuşmayaydım. Ne gelirse başıma dilim yüzünden geliyor arkadaşlar. Derssiz başımıza dert aldık, iyi mi?
Demek böyle oluyormuş komutanım ha. Yani beklemek. Alışkın değiliz ya tabii.
Aynen öyle kardeşim. Aynen öyle.
Tabii siz şimdi seviniyorsunuzdur da Kürşat Teğmen de geliyor. Vay be.
Astsubayım. Bu ne demek oluyor şimdi?
Şey yani ben komutanım hani siz şimdi...
Komutanım geliyorlar komutanım.
Heh, geliyorlar komutanım. Geliyorlar. Onlara bir bakalım mı?
Oh Allah.
Komutanım, Kutalmış Paşa sizi bekliyor. Haydar Yüzbaşım'la birlikte.
Tam bir üstümüz başımızı değişelim geliriz.
Hemen dedi komutanım. Acil çağırdı.
Anladım.
Gel. Hoş geldiniz çocuklar.
Sağ olun komutanım.
Görevden yeni döndünüz biliyorum ama kamuflajları değiştirin. Hemen çıkacağız.
Emredersiniz komutanım.
Baba Eren'de ne oluyor ya?
Ne bileyim vallahi oluyor bir şeyler. Anlayacağız. Hadi acele edelim biraz.
Babalar nereye gidiyoruz ya? Yemin ediyorum gözümden uyku akıyor.
Paşa'ya sormak ister misin?
<laughs> Yok ben almıyorum.
Bence de alma. Geldi.
Bende kalsın.
Emredersiniz komutanım.
Gidelim çocuklar.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün belki de en önemli toplantılarımızdan birini gerçekleştireceğiz. Son 40 yılımızı savaşarak geçirdiğimiz terör örgütü ve onun destekçilerine karşı yeni önlemler almak durumundayız. Arkadaşlar amacımız net. Yeni bir kandile de örgütün yanında saf tutan yeni düşmanlara da engel olmak.
Sen bu arabaya geç.
Emredersiniz komutanım.
Çocuğum sen de bu arabaya geç. Siz benle benim arabaya gelin. Direksiyona sen geç.
Emredersiniz komutanım.
Yörük sağda müsait bir yerde dur.
Emredersiniz komutanım.
Meraktasınız biliyorum. Çocuklar, deminki binada devlet işleri konuşulur. Duvarları kurşun levhalarla kaplı jammerlı bir odada. Dinlemeye karşı da önlem alınır. Çünkü o binada çok yaşamsal şeyler konuşulur. Ve orada alınan kararlara, verilen emirlere ya uyarsın ya da gidersin. Bu da bizim payımıza düşen. Görevinizin yeri ve saati henüz belli değil. Ancak önce size şunu sormam gerekiyor. Bu göreve gönüllü müsünüz?
Ne olursa olsun komutanım. Bunu bize sormanıza gerek yok.
Komutanım görev ne olursa olsun biz varız.
Sağ olun çocuklar. Bu zarfı aç. Yeni göreviniz. Allah yardımcınız olsun.
Yeni göreviniz çocuklar. Allah yardımcınız olsun. Yeni göreviniz dedim. Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Bu emredersiniz biraz geç geldi ama.
Komutanım, şimdi Teksas'a mı gidiyoruz diyeceğim ama fırça yemekten korkuyorum. Vallahi Bozok Yüzbaşı'yı bilmem. Ama benim tarih görev seçtiğim yazmaz komutanım.
Yörük.
Komutanım yani Teksas'a gideriz, gerekirse dümdüz ederiz. Ama komutanım ben bu görevden hiçbir şey anlamadım.
Merak etmeyin. Zamanı gelince her şeyi öğreneceksiniz. Şimdi yolumuza devam edelim.
Ya komutanım ben anlamadım ya. Arazide bir halt da etmedik. Bizi niye çağırıyor ki? Bir şey mi yaptık?
Bence bana taktı Emre. Şu yangın meselesine kesin tutuldu.
Ya siz niye kuruldunuz hemen? Belki başka bir şeydir.
Yani komutanım aslında ben rahatım. Yani ne olursa olsun Galip yaptı derim kurtulurum. Bana ne? Rahatım.
Ha, Galip.
Çal çal.
Galip.
Galip mi vardı Einstein?
Ha, Galip yoktu değil mi yani? Allah. Selçuk yaptı derim.
Gel. Evlat, iyi misiniz?
Sağ olun komutanım.
Yarası olan, hasta olan var mı?
Yok komutanım.
Acil işi olan?
Yok komutanım.
Güzel. Çocuklar, yorgun olduğunuzu, dinlenmeniz gerektiğini biliyorum. Ama bazen görev beklemiyor işte. Emir komuta Kürşat Teğmen'de. Saat 16'da bir helikopterle Nusaybin Tugay'a gideceksiniz. Oradan da Suriye'ye nakledileceksiniz. Sivil gidin. Takviye, ağır silahlar yok. En yakın Türk birliğine de 65 kilometre mesafede olacaksınız. Takip yapacaksınız. Sizden beklenen çatışma ya da suikast değil. Onlar bir harekete geçtiğinde bizim bunu bilmemiz şart. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Güzel. Şimdi biraz dersimizi çalışalım. Rahat arkadaşlar. Bu kuzgunundu biliyorsunuz.
Teğmenim hoş geldiniz.
Sağ olun komutanım.
20 dakika sonra üst bölgesine korumalı bir konvoy hareket edecek. Hemen hazırlanın.
Emredersiniz komutanım.
Birlikte çay içmek isterdim ama dönüşte alacağınız olsun.
Biz termosa koyarız komutanım.
Yörük Yüzbaşı sizdeymiş, öyle duyduk. Nasıl? İyi mi durumu?
İyi komutanım. Çok iyi, bomba gibi.
İçeride hazırlanabilirsiniz. Bir ihtiyacı olursa biz buradayız.
Sağ olun komutanım.
Buyurun.
Of.
Gözümden uyku akıyor komutanım.
Al benden de o kadar.
Yapacak bir şey yok beyler, ne yapalım? Konvoy yavaş gider, biz de arkada kestiririz. Ama beyler bu gece görüşüyle uydu önemli, aman diyeyim ha.
Komutanım onlar tamam.
Yalnız termos fikri iyiydi ha Emre.
Komutanım.
Heh.
Yani bana takılın, imkansız unutun. Ben size öyle diyeyim.
Termos nerede?
Termos söyledim çocuklara.
Adamımız sahaya indi mi?
Evet komutanım. Kürşat Teğmen komutasında 2 astsubayımız, toplam 3 adamımız sahada. Akşam saatlerinde Nusaybin Tugayı'na dahil olarak sınırı geçecekler.
Ya bizim Kürşat delidir. Başımıza iş almayalım.
Ben onlara güveniyorum komutanım. Başaracaklardır.
Pekala. Yalnız Kopuz, istihbarat raporları hiç iç açıcı değil. Bunlar bir şeyler planlıyor.
Ne gibi bir eylemden söz ediyorsunuz komutanım?
Türkiye'nin Suriye ve Irak'ta başardıkları ortada. Bizi durdurmak için çeşitli provokasyonlara başvuracaklar. Herkes çok gergin Kopuz. Dışişleri, Genelkurmay. Aldığımız istihbarat kaynaklarına göre Fırat'ın batısındaki bir Kürt köyüne saldırıp bunu Türkler yaptı diye bizim üstümüze atacaklar. Allah korusun, eğer böyle bir alçaklık yaparlarsa propaganda makineleri devreye girer. Türkiye köyde katliam yaptı. Hatta bizim soykırım yaptığımızı bile söyleyebilirler. Durum çok ciddi.
Ne düşünüyorsunuz komutanım?
Henüz tam karar vermedim. Çalışıyorum Kopuz.
Orada olmalıyız komutanım. Biz de alanda olmalıyız. Öyle oturup ne yapacaklarını bekleyemeyiz. Oraya gidelim ve durum neyi gerektiriyorsa onu yapalım komutanım. Yoksa çok geç olacak.
Yani?
Yani ben bizzat gideceğim komutanım. En seçkin timimizle. Bu canavarları durduracağız. Onu durduracağız. Komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.